Merhabalar, muhasebe fişlerinden kur farkı fişleri nasıl oluşturulur? Bunun için klavyemizden F10 tuşu ile veya Dia logosu üzerine tıklayarak arama alanımıza gelip arama çubuğumuza muhasebe yazmamız durumunda muhasebe fişleri ekranımızı çalıştırırız. Burada dövizli hesap takibi yapan firmalarda döviz ve TL arasında oluşan değer farklılıklarını kur farkı fişleriyle kapatmaktayız. Bu işlemlerde yaptığımız işlemler sonucu ile hesap döviz bakiyesi hiçbir şekilde etkilenmez, TL bakiyesi azalır veya artmaktadır. Bununla ilgili bir örnek yaptığımızda F4 komutu altında bulunan kur farkı fişi tanımlama ekranımızı çalıştırırız. Burada fiş bilgilerinde fiş numaramızı, belge numaramızı, kur farkı fişini oluşturacağımız fiş tarihi, daha sonrasında oluşturacağımız fişi hangi şube üzerinden tanımlıyorsak ilgili şube bilgilerini, fişimize ait özel kod tanımlaması varsa özel kod tanımlamasını, yapacağımız durumlarda alacak, borç, alacak artı borç durumlarını, yetkilendirme yapabileceğimizi ve aynı şekilde raporlama dövizi seçeneklerinden seçmiş olduğumuz döviz cinslerine göre raporlarımızı alabileceğimizi görmekteyiz. Buradan fişimize ait bir açıklama girip ve daha sonrasında kalemler alanından ilgili hesaplar seçilmelidir. Döviz ofisi hesabımızı seçip alacak kısmına ilgili döviz kurumuzu ve daha sonrasında ilgili hesabımız olan 656 kur farkı zararlarını seçerek ilgili borç hanemize değerimizi yazıp diğer işlemlerimizi tamamlayarak F2 kaydet deriz. Görmüş olduğunuz kur farkı fişimiz oluşturulmuş bulunmaktadır. Daha sonrasında ilgili carimizin hesabına bakmak istediğimizde yeni bir sekme açıp muhasebe hesap planı ekranımızı çalıştırarak buradan kur farkı fişi oluşturduğumuz döviz ofisine seçip F8 yazdır butonu altında bulunan muavin defterini tıklayarak ve tasarımlardan dövizli muavin defteri tasarımını seçerek F2 ekran deriz. Görmüş olduğunuz gibi işlediğimiz 100 TL'nin döviz hanesinde hiçbir şekilde kayıt altına alınmadığını ve TL bakiyesinde görüldüğünü görmekteyiz.